Herkese merhaba, ben Erkan Oyundan. Bu bir dizi analizidir. Kuma dizisinde neler olacak? Ceylan ve Karan sonunda bir araya gelebilecek mi? Gökyüzünün gerçek yüzü ortaya çıkacak mı? Tüm bu soruların cevabını birazdan sizlere tek tek anlatacağım. Ama başlamadan önce kötü insanlar mutlaka cezalandırılmalı diyenler videomuzu beğensin ve yorumlarda görüşlerini yazsın, sayımızı görelim. Yeni bölümde olaylar adeta fırtına gibi gelişecek. Tanık Arkan Bey uzun bir aradan sonra konağa geri dönecek. Tesadüfen Emir'i görecek ve bir anda o karanlık gecenin görüntüleri gözünde canlanacak. Arkan Bey olay yerinde gördüğü katilin aslında Amir olduğunu hatırlayacak. Bu sırada Karan ve Can Amir'in peşine düşecek. Nefes kesen bir kovalamaca yaşanacak ama Amir bir kez daha kaçmayı başaracak. Kaçarken ona yardım eden isim ise hiç beklenmedik biri, Sema. Karan, Sema'nın bu ihaneti yaptığını öğrenecek ve olayların seyri tamamen değişecek. Sonunda Amir yakalanacak ve tüm gerçekler ortaya saçılacak. Amir, Sema ile birlikte her şeyi planladığını ve işlediği suçları tek tek itiraf edecek. İşte tam bu noktada Kudret Hanım ve Ceylan, Sema'ya büyük bir öfkeyle hesap soracak. Dizide unutulmaz bir yüzleşme yaşanacak. Kudret Hanım ve Ceylan, Sema'yı yakalayıp polise teslim edecekler. Kudret Hanım ise bu olaylardan sonra Ceylan'dan özür dileyecek. Tüm bu gelişmeler dizinin kaderini değiştirecek. Bakalım Ceylan ve Karan'ın aşkı bu olaylardan sonra daha da güçlenecek mi? Yoksa yeni engeller mi çıkacak? Yeni bölümlerin analizleri ve sürpriz gelişmeleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.